Merhabalar arkadaşlar. Servan Hoca kanalındasınız. Arkadaşlar ne yapıyoruz bu videoda? Anayasa denemesi çözeceğiz. İçinde uluslararası kuruluşlar, güncel bilgiler de var. Ki çok yakın bir zamanda çok yeni, çok sıcak gelişmeleri de kapsayan bir güncel bilgileri de sizlerin hizmetinize inşallah sunacağız yakında. Aşağıdakilerden hangisi hukuk devleti ilkesinin unsurlarından biri değildir? Hukuk devleti ve değildir. Değerli arkadaşlarım, önce bir şey hatırlayalım. Hukuk devleti anlayışı Türkiye'mizde ilk defa 61 Anayasası ile kabul edilmiştir. Ve bizim hukuk devleti cümleleri yakalayabilmemiz için haktan, denetimden, yargılamadan, yargı bağımsızlığından bahsetmesi gerekiyor. Bakın, kanunların anayasaya uygunluğunun denetimi, yargının bağımsızlığı, idarenin denetimi, ne diyor arkadaşlar? Bireyin hukuki güvenliğinin sağlanması. Peki şuradaki A bilgi olarak doğru bir bilgi midir? Evet. Yani herkes sosyal güvenlik hakkına sahiptir. Sahip olmalı. Ama sosyal güvenliğin sağlanması hukuk devleti cümlesi değildir. Hangi devletin cümlesidir arkadaşlar? Sosyal devlete ait bir cümledir. Klasik bir ÖSYM soru formatıdır. Ne diyor hocam? Aşağıdaki temel hak ve hürriyetlerden hangisi 1982 Anayasası'nda yer alan sert çekirdek haklar arasında yer almaz? Şimdi arkadaşlar paragrafı hiç okumayacağım. Sert çekirdek haklar dedi. Bizim çekirdek hak dediğimiz şey aynıdır. 82 Anayasası'nın 15. maddesinde geçen toplam 5 cümlelik ifadedir. Nedir bunlar arkadaşlar? Suç ve ceza geçmişe yürütülemez. Yaşama hakkı, ki bu hak en temel hakkımızdır. Masumiyet karinesi, mahkeme kararı yoksa hiç kimse suçlu sayılamaz. Din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamama özgürlüğü. Evet, aslında cümle şöyle, anayasadaki haliyle söylüyorum. Hiç kimse din, vicdan, düşünce ve kanaatlerini açıklamaya zorlanamaz ve bundan dolayı kınanamaz diyor. Bunu verdik. Masumiyet karinesi verdik. Yaşama hakkını verdik. Değerli arkadaşlarım, suç ve cezalar geçmişe yürütülemez dedik. Bir tane kaldı. 5 cümledir dedik ya. 5. cümlede şu: kişinin maddi ve manevi bütünlüğüdür. O halde seyahat etme bir haktır ama ne değildir değerli arkadaşlarım? Çekirdek hak veya sert çekirdek hak değil. Niye bunlara çekirdek veya sert çekirdek demişler? Hiç kimse bunlara dokunamıyor, durduramıyor, sınırlandıramıyor. Çok ufak istisna durumlar hariç değerli arkadaşlar. 1982 Anayasası'na göre aşağıdakilerden hangisi seçim ilkelerinden biri değildir? Değildir. Genel oy neydi genel oy değerli arkadaşlar? Dil, din, cinsiyet, servet, eğitim, vergi ayrımı olmaksızın herkesin oyunu kullanabilmesidir ve 34'te Türk kadına milletvekili hakkının verilmesiyle genel oy ilkesi başlamıştır. Eşit oy adı üzerinde eşit, herkesin bir tek oyu var değerli arkadaşlar ve o ayın ve o oyun ayın nereden geldi? O oyun arkadaşlar ağırlığı da etkisi de aynıdır. Yani biri manken de olsa, biri çoban da olsa oylarının seçime etkisi aynıdır değerli arkadaşlar ki çok şükür de öyledir. Tek dereceli seçim ilkesi arkadaşlar 1946'da buna geçtik. Halkımız sandığa gider ve direkt yöneticilerini seçer. Açık oy, gizli sayım ve döküm. Burada bir terslik var. Gizli oy Açık sayım ve döküm olması gerekiyordu arkadaşlar. Ve biz gizli oy ve açık sayım ve döküme 1950'de geçeceğiz. Burada ters vermiş. Seçimlerin yargı organlarının yönetim ve denetimi altında yapılması ilkesi YSK'ya vurgu yapar Yüksek Seçim Kurulu. Peki. 82 Anayasasına göre Cumhurbaşkanı yeniden görüşülmesini istediği bir kanunu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne aynen kabul edebilmesi için gerekli karar yeter sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Cumhurbaşkanı bir kanunu veto ediyor ve nereye gönderiyor? Meclise. Diyor ki meclis de diyor aynen kabul etmek istiyorsa ne kadar bir çoğunluk lazım? Kıymetli arkadaşlar, 2017 kuralıdır, yeni kuraldır. Meclise veto edilen bir kanun mecliste aynen geçmek istiyorsa artık 301 lazım. Yani aynen geçebilmesi için üye tam sayısının salt çoğunluğu gerekiyor. Normalde bir kanunu çıkartmak için, normalde sıfırdan çıkartmak için toplantıya katılanların salt çoğunluğudur. Ama veto edilen bir kanunu aynen gönderebilmek için 301 gerekiyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi aşağıdakilerden hangisinin yokluğunda çalışmalarını sürdüremez? En yüksek üyeye sahip parti genel başkanı olmasa da meclisimiz çalışır. Cumhurbaşkanı orada olmasa da çalışır. Genel sekreter, parti grup başkan vekilleri ama hocam başkanlık divanı olmazsa oturumu yönetecek kimse yoktur. Bu durumda TBMM maalesef çalışamıyor. 82'ye göre kanunlar ile Cumhurbaşkanlık kararnameleri arasındaki ilişkiyle ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Cumhurbaşkanlık kararnamesi ancak yetki kanunda belirtilen konular çerçevesinde çıkartılabilir. Hayda. Hemen yanlışı bulduk çünkü yetki kanunu diye bir şey kalmadı. 2017'de bunlar kaldırıldı. Ki Cumhurbaşkanlığı kararnamesi için yürütmenin yani Cumhurbaşkanı'nın bir yerden yetki veya yetki kanunu almasına gerek yoktur. Anayasada münhasıran kanunla düzenlenmesi öngörülen konularda Cumhurbaşkanlık kararnamesi çıkartılamaz. Evet. Cumhurbaşkanlık kararnamesiyle kanunlarda farklı hükümler bulunması halinde kanun hükümleri uygulanır. Doğru. Çakışırlarsa kanun üstün. Türkiye Büyük Millet Meclisi aynı konuda kanun çıkarması durumunda Cumhurbaşkanlık kararnamesi hükümsüz hale gelir. Evet. Kanunda açıkça düzenlenen konularda Cumhurbaşkanlık kararnamesi çıkartılamaz. Evet. B ve E zaten aynı şeyi söylüyor. Güzel. Türk idari hukukunda aşağıdakilerden hangisi kanun ile kurulan idari birimler arasında yer almaz? Arkadaşlar hangisi kanunla kurulmaz diyor. Üniversiteler ki vakıf üniversiteleri de dahil kanunla kurulur. İller ve ilçeler kanunla kurulur. İsimlerini değiştirmek, merkezlerini değiştirmek bunlar hepsi kanunla oluyor. Büyükşehir Belediyesi 750 bin nüfus ve kanun gerekiyor ama belediye idaresi Cumhurbaşkanı kararıyla, kararnamesi değil hocam, kararıyla kurulur ve 5000 nüfus gereklidir en az. Aşağıdakilerden hangisi il idaresinin başı olan valinin görevleri arasında yer almaz?
İl idaresinin başı ve yürütme organıdır. Doğru. Cumhurbaşkanı yardımcıları ve bakanları valiye resen emir verebilirler. Evet. İldeki mahalli idareler üzerine idari vesayet yetkisi kullanır. Evet. Vali mahalli idareleri denetlerse idari vesayet olur mu? Olur. İlde Cumhurbaşkanı'nın temsilcisi idari yürütme vasıtasıdır. Evet. Hocam vali ilde Cumhurbaşkanı ve devleti temsil eder. Kaymakam ise Cumhurbaşkanı temsil eder. İldeki adli teşkilat ve askeri teşkilat valinin denetim ve gözetimi altındadır. Olmadı. Klasik bir cevap. Vali adli kurumları ve askeri kurumları denetleyemez değerli arkadaşlar. Cezaevlerini denetleyebilir Cumhuriyet Savcısı ile beraber inceler ama adli ve askeri kurumlara vali giremiyor. Osmanlı Devleti ile yapılan 1571 tarihli İnebahtı Deniz Savaşı'nda esir olarak alınan, serbest bırakıldıktan sonra ilk modern roman olarak kabul edilen Don Kişot romanını kaleme alan ünlü yazar aşağıdakilerden hangisidir? Cervantes adaşımızdır değerli arkadaşlar. 1571'de Devlet-i Aliye'mize karşı savaşınca beyefendi kolunu kaybetmiş. 2019 Nobel Barış Ödülü aşağıdakilerden hangisine verilmiştir? Hocam 2019 Nobel Barış Ödülü Etiyopya'nın Başbakanı kimdir arkadaşlar? Abiy Muhammed Ali'ye verildi. Sınır anlaşmazlıklarını çözme konusundaki gayretlerinden dolayı. 25.si düzenlenen 2019 yılı Saraybosna Film Festivali'nde en iyi yönetmen kategorisinde Saraybosna'nın Kalbi ödülünü kazanan Türk yönetmen aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar Kız Kardeşler adlı filmiyle Emin Alper'dir bu. Hiç uzatmayacağım. Bunlar direkt bilgi sorularımız. Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi aşağıdakilerden hangisinin organıdır? Hocam Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi AHİM. Türkiye'de başvuru süresi 6 aydır. Merkezi Strasbourg'tur, Fransa. Resmi dilleri İngilizce ve Fransızcadır. Ve neyin bir parçası arkadaşlar? Avrupa Konseyi'nin, Avrupa Birliği'nin değil, klasik ÖSYM oyunudur. Dikkat. Türk Beşleri arasında yer alan Faruk Nafiz Çamlıbel ve Behçet Kemal Çağlar tarafından yazılan Cumhuriyet'in 10. Yıl Marşı'nın bestekarı aşağıdakilerden hangisidir? Kimdir arkadaşlar? Cemal Reşit Rey'dir. Birçok kurum sınavında buradan soru çıkmıştır ve yine de çıkar arkadaşlar, unutmayın. Kurtuluş Savaşı'nın ilk ağızdan belgelerle ortaya koyan en önemli yapıt olan Mustafa Kemal'in 15-20 Ekim 1927'de CHP kurultayında okumuş olduğu Nutuk aşağıdaki cümlelerden hangisine başlayıp gençliğe hitabeyle biter? Hocam Ekim 1927'de CHP'nin ikinci kurultayında 6 gün 6'şar saatten yaklaşık 36 saat boyunca yaklaşık olarak Nutuk'u okuyor Mustafa Kemal Atatürk ve ilk cümlesi şudur. 1919 senesinin Mayıs ayının 19. günü Samsun'a çıktım. Başlıkta genel durumdur değerli arkadaşlar. Bununla başlar ve gençliğe hitabeyle biter. Süper. Değerli arkadaşlar, desteğiniz için minnettarım. Teşekkür ediyorum. Yorumlar bölümündeki cümleleri tek tek okuyorum. Çok çok hoşuma gidiyor değerli arkadaşlarım verdiğiniz destek. Bu anlamda herkese tekrar tekrar minnettarım. Teşekkür ediyorum. Var olasınız. Allah sizden razı olsun. Unutmayın ki biz birlikte güçlüyüz. Biz bir aileyiz değerli arkadaşlar. Kalın sağlıcakla. Allah'a emanet.